Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra beni özlemişsinizdir. Ben de sizi özledim ya. Bu sefer hiç oynamadığımız bir oyunu oynayacağız. Ama şunu söyleyeceğim. Abone olun, like atın ve beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum yapıp zili açın ve hemen oyunumuza başlayalım. Ama ben oyunu bu çok bildiğim için hemen şakır şakır çözerim. O yüzden hiç oynamadığım bir tane kayıt var. Bunu sıfırlıyorum ve tekrar sıfırlanmış kaydı açarak oyunumuza başlıyoruz. Tamam, buraları geçelim çünkü şarjım az zaten. Buraları okuyarak da şarjımı bitirmek istemiyorum. Hemen buraları geç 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 geç. Tamam, oyunumuz başladı. Bakın arkadaşlar, biz şu ayıyız. Ve ayı olarak oyunumuzu bitireceğiz. Siz hikayeyi okumadığınız için ben size hikayeyi kısaca anlatayım. Hikaye arıların mor bir bal yapmasından ibaret ve canlanmış kaplumbağalar var ve bu canlanmış kaplumbağalar bu mor balı yiyince delirmiş hayvanlar gibi arkadaşlarına saldırıyorlar ve ayılar da mor baldan etkilenmediği için bu ayı köyünü kurtarmak zorunda ayılar ve bizim ayının adı da Baron. Ve hemen Baron dünyayı kurtaracak bu mor ballardan. Hemen şurada kaplumbağa köyü var. Ona gidelim. Biraz zaman alacak. Tamam. Bir de arkadaşlar ben bu oyunun güncellenmiş sürümünde oynuyorum. Ve hemen böyle altınları toplayarak gidelim. Ve bu oyunda biz tarafından kurtulmayı bekleyen arkadaşlarımız var. Ve bu arkadaşlarımız nasıl hapse düştü anlatayım. Mor balı yemiş arılar tarafından. Hani ben size anlattım ya oyunun başında mor balı yiyen canlı kaplumbağalar deli hayvanlar gibi arkadaşlarına saldırıyorlar diye. Heh, işte onu, o mor balın aynısını arılar yemiş ve ayılara böyle tuzaklar kurmaya başlamış. Hemen şu merdiveni de açalım bir. Tutuna tutuna. Aha, işte delirmiş kaplumbağa bu.
Bir de şu eve girelim. Aha, bu evde de bir tane mor bal etkisinde kalmış bir tane kaplumbağa var. Şimdi bu kaplumbağaları böyle önce A'ya basıp B'ye, önce A'ya basıp sonra B'ye basılı tutarak göbek saldırısı yapabiliyoruz ve bu A tuşu zıplamaya yarıyor, B tuşu saldırmaya yarıyor. Ve önce A sonra B tuşuna basarsak uçuyoruz. Yani uçuyoruz dediğime bakmayın, Süpermen gibi olmuyoruz yani. Uzun atlama yani. A'ya önce A sonra B'ye basınca B'nin uzun atlama yapıyor. Ve burası ne diye soracak olursanız burası geldiğimiz yermiş. Peki şurası ne diye soracak olursanız da burası kapalı bir yer ve burası Kaplumbağa Köyü'nün boss'una gidiyor. Ve şimdi ben canımı alarak üçüncü ayıyı kurtarmaya gidiyorum. Üçüncü ayı da buradaymış. Ve bu mor baldan etkilenmiş yaratıklar arkadaşlar suya değince e, yok oluyorlar. Yani biz o mor yaratıkları, mor bal yemiş yaratıkları öldürmüş oluyoruz. Şurada bir tane arımız var. Onu da öldürelim. Açıl susam açıl diyerek bu demirli yeri açıyoruz. Kuyudan atlıyoruz derken bir boz kaplumbağanın kabuğuna çarptık ve kaplumbağa golemi uyandı. Ve bizim kardeşimiz de bu mor bal etkisinden etkisinde kalmış. Bizim kardeşimiz bir arı, yani Beyra'nın kardeşi. O Beyra'nın kardeşinde mor bal etkisinde kalmış ve bütün bu arıları mor baldan etkili yapan bizim bu mor balı yemiş kardeşimiz. Ve biz şu an kaplumbağa boss'unu yendik. Ve mor baldan etkilenmemiş bir tane arkadaşımız var, Berry. Tamam. Berry'yi şimdi özgür bıraktık. Ben orada bir tane daha ayı görmüştüm. O ayıyı da kurtaracağım. Tamam.
İşte burada bir tane ayımız vardı. Burada arı var. Tamam. Şimdi yeşil, mavi, kırmızı diye hatırlıyorum sıralamayı. Yeşil, mavi, kırmızı. Tamam. Yeşili kapadım. Maviyi kapadım diyecekken maviyi erken kapamışım. Yeşili kapadım. Maviyi kapadım ve kırmızıyı kapadım. Ve anahtarımı alıp Doktor Christopher'ı da kurtardık. Şimdi buraya geldik. Burası bir ayının yine hapsolduğu yer. Bu ayımız da D J, D J Pierre. Bu kadar ayı kurtardık diye düşünüyorum ve şimdi ee, Ayı köyüne geri dönüp açılmış Kar Vadisi'ne bakıyoruz. Kar Vadisi yani bu Bear'ın dünyasında e, her yer ayılarla açılıyor. Mesela burası, bu dükkan on sekiz tane ayıyla açılıyormuş. Bu çöl sekiz ayıyla açılıyormuş. Bu Kar Vadisi de dört ayıyla açılıyor. Ve Kaplumbağa Köyü sıfır ayıyla açılıyor. Ve burada Kapitolos adında bir arkadaşımız var. Hmm, ortada S B A Gold diye bir şey var. O satın almalı bir şey. Ben onu video dışında, yani videoyu çekmeden önce satın almıştık birkaç gün önce. Ve burada Kapitolus diye bir tane satıcı var. Şimdi yüz akçe satıyor, akçe bulucu satıyor ve altı can satıyor. Ben şu altı canı bir aktif edeyim. Sonra bir kar vadisindeki ayıları kurtaralım. Bir de şurada kıyafet giyme şeyi var. Kıyafet giyme taşı. Tamam. Şimdi bu sarmaşıklardan çıkıyoruz. B ve A'ya basınca da böyle önce A sonra B'ye basmadaki gibi uçuyor. Ama daha uzun atlamada uçuyor yani. Şimdi Kar Vadisi'ne gidip orada da birkaç ayı kurtarmalıyız. Tamam.
Şimdi şuradaki ayılardan başlayalım. Burada da mor balı yemiş geyikler ve mor balı yemiş penguenler var. Şurada bir tane ayımız var. Ayımızın anahtarı var yani. Şu ayımızı da kurtardık mı? İsmi Vladimir'miş. Burada bir tane mor baldan etkilenmemiş geyiğimiz var. Ve bu arada mor baldan etkilenmemişlerle konuşabiliriz. Size böyle bir bilgi vermiş olayım. Ve burada bir tane priz var. Burada priz ne arar diye soracak olursanız gizem olsun diye eklemişler. Bunu da böyle size göstermiş oldum videoda. Şimdi ben şuraya çıkmak istiyorum. Dur. Ben en iyisi oraya çıkmayayım. Bir tane ayı kurtarmışız. Ee, benim iki tane daha ayı kurtarmam lazım. Hmm, iki tane ayı nerede olabilir ki? Ee, burada kızmış penguenler var. Yani mor baldan etkilenmiş penguenler. Ee, burada bu pengueni öldürelim hemen. Şimdi tabelaya bakalım. Anahtar Eskimo evlerinden birinde. Yani bu hapishanenin, bu ayının hücresinin anahtarı bir e, Eskimo evindeymiş. Yani Eskimo evi şu evler ama bu evlerin kısası. Şimdi burada yine bir tane boss var. Koca ayak boss'u. Dev yeti var. Evet. Tamam. Şu sarmaşıktan atlayalım. Bu sarmaşığa. Burada bir delik var. Anahtar içeride değil. Evet. Ve bu arada sırtımdaki şeyin adı, ördeğin adı Chica. Chica doğru söylüyor. Anahtar Eskimo evlerinden. Dur. Anahtar galiba içeride değil. O yüzden dışarıya bakacağım. Bakayım. Aha, burada anahtarı varmış. Ben hemen şu mağaraya tekrar girip bakacağım. Evet, şekli doğru. Evet, şimdi Sıkıya, Sıkıya diye bir tane ayıyı da özgür bıraktık. Hmm.
Arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz.